Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir veri tipiyle karşınızdayım. Boolean veri tipini anlatacağız. Boolean veri tipi iki ihtimalin olduğu durumlarda kullanılan veri tipidir. Yine söz dizimi sintaks aynıdır. Başına boolean yazacağız. Sonra değişkenin ismini tanımlayacağız. Ondan sonra da true veya false değer alacak. Doğru veya yanlış olacak. Boolean veri tipinde mesela şöyle bir şey olabilir. Bugün yağmur yağdı mı? Evet veya hayır. Bugün hava güneşli miydi? Evet veya hayır. 10 büyük 5 mi? Evet veya hayır. Öğrenci dersten geçti mi? Kaldı mı? Evet veya hayır. Hemen bir sintaksa uygun şekilde bir tanımlama yapalım. Bool dediğim zaman zaten yapay zeka hemen boolean mı demek istedin diyor. Tab diyorum. Boolean diyorum. Mesela kontrol adında bir değişken tanımlayacağım. Bunun için de true anahtar kelimesini, yani doğruyu atıyorum. Ekrana yazdırma fonksiyonumuz vardı. Console write line. Hemen bu değişkenimizi bir ekrana yazalım. Ekranda da çıktısını bir görelim. Console read line'da da, affedersiniz yanlış oldu. Console.readline'da da bunu ekranda bir görelim. Ondan sonra bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde. Runtime çalışıyor şu an. Build started diyor zaten. Çalıştırıyorum. Biraz sonra getireceğim diyor. True'yu görmemiz gerekiyor. True'yu gördük arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Boolean true 3'ü atayamazsınız. Gördüğünüz gibi hata verecektir. Buraya bir string bir ifade yazalım mesela. Oku ifadesini atayamayacaksınızdır. Buraya kesinlikle doğru veya yanlış olabilecek bir şey atayabilirsiniz. Mesela kontrol 10 büyük 5 diyelim. Ama küçük diyelim ki yanlış çıksın. 10 küçük 5 diyelim. Kontrolü tekrar yazdıralım diyelim. Bu sefer false yazması gerekecek arkadaşlar. Sintaksa uygun bir şekilde hareket ettik. Ne dedik? Önce değişken türü, sonra değişken ismi, sonra da true mu false mu? Derleyici buraya geldiği zaman bunun sonucuna bakacak. False olduğunu görecek. Kontrol yerine de false yazacak. Çıktı ekranımızda da false'u bize gösterecek arkadaşlar. Boolean veri tipi böyle çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki derste object veri tipini görüp veri tiplerini bitireceğiz. Ondan sonra da operatörlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim arkadaşlar.